Tasarım dünyasından herkese sevgiler diliyorum. Bugün hep birlikte çok güzel etnik bir kolye yapacağız. Bunu yapabilmek için ilk öncelikle böyle Alize'nin Dive ipi ya da Nako'nun Ibiza ipi olabilir. O tarz böyle ince, yani çok kalın olmayacak şekilde bu şekilde iplere ihtiyacımız var. Ben rengarenk tercih ettim. Bakın bunları yaklaşık 30 santim uzunluğunda kestim. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Çok uzun kesmenize gerek yok. Bakın farklı renklerde kestim. İhtiyacımız olan diğer bir ipimiz de jüt ipimiz. Bu alt kısma gelecek. Bunu da yaklaşık olarak 1 metre kadar kestim. Şimdi bunu hemen şu şekilde ikiye katladım. Katladıktan sonra istediğim renk ipimden alıyorum. Baş tarafını, bakın şu kısmını aynı şekilde tutuyorum. Şurayı geri çeviriyorum. Bakın şu şekilde geri çevirdim. Daha sonrasında ipimi de yine düzgün bir şekilde tuttuktan sonra şu şekilde doluyorum. Dolama işlemini yaparken sıkı bir şekilde alttaki ip gözükmeyecek şekilde bakın dolamaya devam ediyorum. Sakın bırakmayın ipi, yoksa açılacaktır. Dolama işlemini yaparken elinizde de tutmayı ihmal etmeyin bakın. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bakın. Çok böyle kalın bir parça yapmak isterseniz bu biraz sıkıntılı olabilir. O yüzden çok fazla uzun tutmamanızı tavsiye ediyorum. Bakın bu kadar yaptık diyelim. Şimdi şurada bakın şu ipimizin içerisinden şu ipi geçiriyorum. Daha sonra ister böyle bir kerpeten yardımıyla ya da elinizde de çekebilirsiniz, fark etmez. En üstteki ipi çekiyorum bakın.
En üstteki ipi çektiğim zaman bakın bu ipin buradaki iç kısma doğru gidiyor. Dolayısıyla ben bu ipi buradan kestiğimde artık kesinlikle açılma olmayacaktır. Burada da bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde düğüm izi yok. Bakın gayet güzel ve hoş oldu. Tekrar yapalım. Mesela mavi renk istiyorum. Bakın şu bir kısmını üst tarafta bırakıyorum. Geri dönüyorum. Tekrar bakın geri döndüm ve yine en ucundan itibaren bakın bu pembe yavru ağzı gibi bir renk sanıyorum. Bunun bitiminden itibaren sıkı bir şekilde dolama işlemini yapıyorum. İster kısa tutup rengarenk yapabilirsiniz. Yani istemezseniz aynı renklerde, aynı tonlamalarda, isterseniz bu kadar kısa da bırakabilirsiniz. Tamamıyla sizin seçiminize bağlı, nasıl yapmak istiyorsanız. Bakın mesela bu kadar bıraktım. İçinden geçiriyorum bakın. Buradaki, şuradaki ipimin içinden geçiriyorum ve yukarıdaki ipimi çekiyorum. Burayı da elimle bırakmıyorum. Bakın sol elimle de bırakmıyorum ki açılmasın diye. Güzelce çekiyorum. Bakın. Daha sonra da makas yardımıyla burayı kesiyorum. Son bir kere daha yapalım. Mavi ipimizle deneyelim. Üst tarafta bıraktım. Hep bakın başlangıç noktası üst tarafta kalacak şekilde. İpimde birazcık şurada boşluk bırakıyorum. Geri döndüm ve burayı doluyorum. Birçok yerde aslında kullanılabilir bu. Ben mesela bir tane kendime halhal yaptım. Başka hiçbir şey kullanmadım. Sadece rengarenk bu şekilde ipleri doladım. Çok da güzel oldu. Bakın istediğim kadar geldim. Geldikten sonra şuradaki kısmın içerisinden bakın ipimi, tabii sol elimle de tutmayı ihmal etmiyorum. İpimi geçirdim ve yukarıdaki ipimi çekiyorum. Sol elimle de bakın bırakmıyorum. Çünkü açılabilir çekmeden önce bırakırsam. İpimi iyice çektim.
Daha sonrasında da bu ipi buradan kestim. Bu kısımlarını gelirken isterseniz böyle bakın farklı boncuklarda kullanabilirsiniz. Yani şu kısımdan hemen istediğiniz renk boncukları da takabilirsiniz. Mesela mavi taktık. Yanına şöyle uzun olanlarından takabiliriz. Bakın bu şekilde. Daha sonra başka renk ya da aynı renk. Yine isterseniz bunları daha aralarda, peş peşe değil de daha aralıklı da yapabilirsiniz. Bunları taktığımızı düşünelim mesela. Bundan sonra ne koyalım? Sarı. Hemen yine aynı şekilde bakın. Üst tarafta bırakıyorum ipimi. Hep başlangıç noktasında üstte kalacak ipimi bakın üstte kalıyor. Daha sonra elimi şu şekilde yapıp geri dönüyorum. Ve tekrar buradan dolama işlemine başlıyorum. Sıkı bir şekilde doluyorum. İpimin şuradaki ipimin arasından geçiriyorum. Burası önemli bakın. Buraya geçirmediğimiz zaman olmuyor. Daha sonra şuradaki ipi çekiyorum. Eğer buradaki ipi birazcık uzun bırakırsanız elinizde de çekmeniz daha rahat olur. Daha sonra ipimi buradan kesiyorum. Şimdi de minik bir püskül yapmak istiyorum. Bunun için de bakın 3 parmağıma gelecek şekilde biraz 1 metreden tabii büyük bırakmak gerekiyor burada. Şu şekilde yaptıktan sonra ikiye katlayacağım. Katlamadan önce yine mavi renk ipimle şu tam ortasından bağlıyorum. Hemen ipimi kesiyorum. Daha sonra şu şekilde hemen bu katladığım yerden, bağladığım yerden katlıyorum. Bakın şöyle ikiye katlıyorum. Üzerine istediğiniz renk, isterseniz aynı ton ya da farklı renk kullanabilirsiniz. Mesela mavi renk kullanmak istiyorum yine lacivert bu sefer daha koyu bir renk. Yine aynı tekniği yapıyorum. Bakın üst tarafta ipimi bırakıyorum. Alt tarafta da yine ipimi bırakıp şu kısımdan itibaren iyice sarıyorum bakın. Püskülümüzün başlangıç kısmı. Burayı çok iyi sarmamız gerekiyor. Bakın bunu sardım. Daha sonra buradaki ipimin içinden geçiriyorum. Elimi bırakmıyorum. En baştaki ipimi çekiyorum.
Bakın ipimi çektikten sonra buradan hemen kesiyorum. Uç kısımlarını da yine aynı şekilde kesiyorum. Hepsinin aynı hizada olmasını sağlamak için de şu şekilde düzeltme yapıyorum. Şöyle birazcık da açabiliriz aralarını. Bakın püsküllerimiz de oldu. Böyle de istediğimiz renklerden püsküller hazırlıyoruz. Evet, bakın ben bitirdim. Bundan 3 tane daha yaptım. Ama ben farklılık olsun diye bakın şu boncuklardan taktım ben. Bunları takabilmek için de böyle farklı kristaller, renkli kristaller. Bakın istediğiniz boncuk kullanabilirsiniz burada. Hatta istemezseniz hiç kullanmayabilirsiniz. Eğer kullanmak istiyorsanız böyle çivilere ihtiyacımız var. Yine takı malzemeleri satan yerlerde bu çivilerden bulabilirsiniz. Bakın bir ucu kapalı, diğer ucu açık. Bunun kıvrımlı olanları da var. Ama bunu kullanmak daha mantıklı diye düşünüyorum. Çünkü mesela herhangi bir tanesini alalım. Geçirdikten sonra buradan bakın böyle bırakmak istiyorum çünkü ben. Hemen kerpetenle ya da karga burnuyla bakın şu ucu yuvarlak olan kısım olursa o zaman çok daha güzel oluyor. Yani çok daha güzel eğebiliyorsunuz, bükebiliyorsunuz. Şuradan herhangi bir miktar bakın bırakıyorum ve daha sonra bunu buradan kıvırıyorum. Şimdi bunu kıvırırken normalde daha kısa bırakmam gerekiyor ama şimdi bunun bir de burada bir kalınlığı olduğu için bunu buraya takabilmek için bakın birazcık büyük bırakmak zorundayım. Hemen birazcık şöyle açıyorum ve istediğim yere takıyorum. En son bu püskülleri takacağım. Çünkü nereye gelmesini istiyorsam bu püsküllerinin ya da birkaç tane daha boncuk takabilirim o esnada. Şimdi kapama kısmına geldi. Bunun için birçok kapama kısımları var. Bakın burada yuvarlak olan bir kapamam var. Ya da şöyle bir kapamam var. Yani şöyle yapabiliriz.
Ben bu 4 tanesini de buranın içine geçecek şekilde kullanabilirim. Mesela böyle yapabiliriz. İstersek böyle olabilir. Ya da ben bir tane de böyle kristal bir boncuk takmak istiyorum arada. Bakın böyle bir renkte. Bunu yine kopmayan bu boncuk ipleri satılıyor. Bu boncuk iplerine dizdim. Bakın 2 kat boncuk ipi kullandım. Yine bunu buraya bağlayacağım. Bunun için de şöyle biraz yardım alayım. Bakın hepsini birlikte bağladım. Bunu yaptıktan sonra yine bu biraz önceki kestiğim çivinin diğer kalan kısmını aradan geçiriyorum. Ve şu şekilde biraz şöyle geriye itip ondan sonra ters tarafa doğru kıvırırsanız çok muntazam bir yuvarlak elde edersiniz. Bakın hafif geriye yapıp ondan sonra kıvırırsanız bakın çok güzel bir yuvarlak elde edersiniz. Bunu ben hepsini geçiriyorum bakın. Ve bunu çok iyi bir şekilde sıkıştırıyor olmam lazım benim. Şimdi bakın bu telimi geçirdikten sonra istediğiniz buraya kolye kapama aparatlarından kullanabilirsiniz. Mesela bunu bile kullanabiliriz. Bakın şu şekilde duracaktır. Ben bu sefer daha farklı yapmak istiyorum. Bunun için yine biraz önceki yaptığım işlemi yapacağım. Yani mor ipimi aldım. Bakın şu şekilde. Bu sefer telimden itibaren bakın şuradaki telimden itibaren yine bu telin de çıkmaması için dolamaya başlıyorum güzelce. Bakın doladıktan sonra yine bu ipimin arasından geçiriyorum ve yukarıdaki ipimi iyice çekiyorum. Daha sonra da ipimi buradan kesiyorum. Yine bunu da kıvıracağım. Bu uzunluk biraz fazla, biraz kısaltmak istiyorum. Şimdi bakın bunu geriye doğru itiyorum. Ondan sonra yuvarlak hale getiriyorum bakın.
Bakın gördüğünüz gibi daha düzgün bir şekilde oluyor. Bu esnada hemen buraya da bir tane halka. Bakın bu halkalardan kullanıyoruz. Hemen buraya da bir tane halka takıyorum. Ondan sonra kapama işlemini yapıyorum. Şimdi kolyemizin nasıl durmasını istiyorsak, hangisinin uzun, hangisinin kısa, sıralamasının nasıl olmasını istiyorsanız bunu hemen şu şekilde belirleyip daha sonra da diğer kısmını takacağım. Kolyemizin şu kısmına da bakın takabilmek için şu aparatı yine bu kısma taktım. Şimdi püsküllerimizi takmaya sıra geldi. Bunun için yine bakın ilk önce geriye itiyorum bakın. Çivimi geriye doğru itiyorum. Ondan sonra yuvarlatıyorum. Tam yuvarlatmada aslında yapmayalım. Niye? Çünkü buradan hemen ne yapmamız lazım? Püskülümüzün şuradaki baş tarafından çivimizi geçirmemiz lazım. Bakın geçirdim. Ondan sonra ne yapıyoruz? Tam yuvarlak yapıyoruz. Sıkıştırıyorum bakın. Şimdi buradaki kısım fazla. Bize yetecek kadarını kesmemiz lazım. Bakın buradan hemen 1 santim kadar kestim. Daha sonra yine arkaya doğru atıyorum ve buradan itibaren yuvarlaştırmaya başlıyorum. Bakın şu çok güzel yuvarlak olmasını sağlıyor. Ama dediğim gibi biz tam yuvarlak yapmayacağız. Çünkü şu kısımlarımız bizim kalın. İstediğimiz yerlere buraya bakın mesela takıp ondan sonra yuvarlak hale getirip birleştireceğiz bakın. Kolyemiz bitti. Bakın rengarenk ve böyle tam yazlık bir kolye oldu. Bunu siz isterseniz böyle 4-5 kat yapmak yerine tek bir kat, bakın tek bir kat yapabilirsiniz. Yani tek bir sıra bundan yapıp bütün her tarafına püskül takabilirsiniz bu püsküllerden. Ya da boncuklar takabilirsiniz bütün aralarına ya da sadece bu şekilde sarma işlemini yaparak kullanabilirsiniz. Eğer bunun çok ince olmasını istemiyorsanız, daha kalın yapmak istiyorsanız ben 2 kat jüt ip kullandım. Siz 5 kat, 6 kat jüt ip kullanarak bu kısmının daha kalın olmasını sağlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki tasarımımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Tasarım dünyasından herkese sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.